Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya Konyaaltı'nda bulunan antalya manav nokta com'dan sesleniyoruz. Yanımızda firma müdürümüz Sayın Mesut Erkmen Beyefendi var. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz ve kaç yıldır bu sektöre hizmet vermektesiniz?
Yaklaşık on yıldır bu sektörde çalışıyoruz.
Evet.
Müşterilerimize taze meyve, sebzeleri kaynağından, en güzellerinden olmak üzere temin etmek çabasındayız. Fakat son zamanlarda değişik bir uzantısına girdik.
Evet.
Nasıl söyleyeyim? Mesela bayanları ilgilendiriyor özellikle konumuz.
Evet.
Mevsim harici diyelim, bulamadığınız meyveler oluyor.
Evet.
Mesela sevimli yavrularımıza hazırlanırken hamilelik aşamasında e, erik isteyebiliyoruz.
Evet. Evet.
Çilek isteyebiliyoruz. Bulunmayan. İşte bunları biz gerek yurt içinden mevsim itibariyle gerekse yurt dışından, Latin Amerika'dan İran'ın güneyine kadar o bölgeden temin ederek yedi yirmi dört Türkiye'nin dört bucağına iletmek çabasındayız. Bu konu üzerinde ihtisaslaşmak üzereyiz.
Evet.
Bu konuda da sizinle işte bir sıcak bir sohbet maksadıyla burada bulunmaktayız.
Evet.
Özellikle bu konuda bilgi vermek isterim.
Evet.
Mesela erik. Burada eriklerimiz var.
Evet, görüyoruz.
Şu an mevsim itibariyle yurdumuzun şirin köşesi Silifke'den, Mersin'den geliyor ama bu demek değildir ki bulunmadığı zamanlar yok. Sezon haricinde gerekse Latin Amerika'dan gerekse İran'ın güneyinden olmak üzere temin ediyoruz.
Evet.
Ve benzerlerine artık yok yok hanımlar için özellikle.
Evet. Evet. Bir, özellikle de tabii ki gebelik zamanında biz bayanların biliyorsunuz canımız istediği zaman mutlaka yemesi gereken ve ihtiyaç içinde hem canımızın istemesini bırakın vücudumuz için de gerekli olan vitaminleri almak açısından her türlü A, B, C vitaminlerini almamız gerekiyor.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Aynı zamanda tabii ki korunma amacıyla da şifa niyetine e, portakal olsun, elma olsun, muz olsun, e, kivi olsun, ananas olsun, e, erik olsun, çilek olsun, A'dan Z'ye bütün meyvelerimizi nereden temin edebiliyoruz?
Tabii ki, muhakkak.
antalya manav nokta com'dan değil mi efendim?
Tabii ki. Tabii ki efendim.
Yani yedi yirmi dört saat telefonla size ulaşabiliyorlar. Aynı zamanda da web sayfanızdan da e, ürünlerinizi inceleyerekten hem de iletişim bilgilerinizi alaraktan telefonla olsun, web sayfasından olsun.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Tabii ki web sayfasından sipariş verdiğimiz zaman da e, yine de telefona teyit almamız gerekiyor değil mi efendim?
Tabii ki. Önce bir teyit, sonra gerekli hizmeti biz eksiksiz olarak temin ediyoruz.
Evet. Ödeme koşullarını tabii ki siz herhalde bildiriyorsunuz. Bu kredi kartı veya ya da havale şeklindedir.
Tabii ki, tabii. Diğer detayları
E, bunu da tabii bilgilerini e, müşterilerimize veriyorsunuz değil mi efendim?
tabii, tabii, tabii. Bizle kontak kurdukları anda her türlü bilgiye sahip oluyorlar. Ürünlerini gönül rahatlıkla sipariş verebilirler. Hiçbir sakıncası olmadan eksiksiz olarak adreslerine teslimat yapılacaktır.
Evet. Evet efendim. Ee, peki ben çok büyük bir showroom'unuz olduğunu görüyorum. Tabii ki bunları e, birçok şehirden ve ülkeden dediğimiz gibi temin ettiğiniz için dediğiniz gibi Latin Amerika'dan bile ürünlerimizi getirtebiliyoruz ki e, canı isteyen, tabii sırf bayanlarımız için geçerli.
Evet. Evet.
Tabii ki bu hassas ve özel konumlar haricinde canımız e, meyve yemek istedi ve mevsiminde olmayan bir meyve yemek istedi.
Evet. Evet.
Şimdi e, izleyicilerimiz şunu düşünebilirler. Mevsiminde olmayan meyveyi nasıl taze yiyebiliriz? Nasıl taze bir şekilde, e, hormonsuz bir şekilde yiyebiliriz diye düşünebilirler. Sizin dediğiniz gibi dışarı ülkelerden olsun, mevsiminde olan bölgelerden olsun temin edebiliyoruz diyorsunuz.
Evet. Hı hı. Evet. Tabii ki efendim.
Ve bunu e, ulaştırmak da çok önemli.
Tabii.
İnsanların aklındaki o soru işaretlerini silmek açısından. Sizin dediğiniz gibi başka yerlerden getirtmiş olduğunuz için de mevsiminde yedikleri için de güvenli bir şekilde özellikle e, gebelik zamanında e, ki bayanlar için rahatlıkla diyorsunuz, gönül rahatlığıyla temin edip kendilerinin adreslerine istediği zaman ulaştırabiliyoruz.
Tabii ki.
Şimdi biliyorsunuz ki şimdi izleyicilerimiz merak ediyorlardır. E, tabii canımız istedi. Hani erik gibi, e, elma gibi ya da ayva gibi, yani zamanında olsun olmasın meyveleri gönderirken tabii ki sert meyveler olduğu için uzun süreli koruma olabiliyor. Daha yumuşak, mesela canımız çilek istedi diyelim. Biliyorsunuz ki daha çileğin mevsimi yavaş yavaş başka bölgelerde değil.
Evet.
Ama sizin bu Akdeniz bölgesinde, Antalya'da, Konyaaltı'nda şu anda elimizde taze taze tadına da baktık. Çok güzel ve tadında hormonsuz, lezzetli bir şekilde çileğiniz de var. Diyelim ki canımız çilek istedi, örnek veriyorum. Bunları hangi paketleme sistemiyle gönderiyorsunuz ki bozulmadan tazeliğini koruyarak istediğimiz şehre ulaştırmak için?
Efendim öncelikle meyvenin en güzelleri seçiliyor.
Evet.
Paketin içine itinayla yerleştiriliyor. Bunun için mesela bir erik için veya bir çilek için karşılaştığımız zaman hassasiyetler farklı olduğu için ambalaj hassasiyetleri de farklıdır.
Evet.
Mevsim içinde yurt içinden, mevsim dışında da yurt dışından uluslararası alanda getirtilen meyveler gereken teknolojinin gerektiği en hızlı şekilde intikal ettiriliyor ve bizden ulaşım noktasına azami iki gün içinde iletiliyor ve her türlü şekilde gereken önlem alınıyor.
Bozulmadan korunuyor değil mi?
Özel paketlerinde yerine ulaştırılıyor. Bu konuda herhangi en ufak bir şüpheniz olmayacak müşterinin.
Evet.
Ha, bunun arkasındayız firma olarak.
Özellikle de diyorsunuz gebelik dönemindeki bayanlar gönül rahatlığıyla bizim göndermiş olduğumuz meyveleri isterse yumuşak olsun ama ona özel paketlerle gönderilmiş olduğu için aynı tazeliğini koruyorlar ve en fazla bir, o bir hafta on beş günde bu tazeliğini koruyacak şekilde de saklayabiliyorlar değil mi?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii. Tabii. Özellikle bizim meyvelerimiz fresh'tir, yani tazedir.
Evet.
Şoktan, soğuk havadan çıkmadığı için da organik olduğu için de dayanma ömrü uzundur.
Ve organik olduğu için de rahatlıkla yiyebilirler. Evet efendim. Ee, peki biliyorsunuz ki her sektörün kendine ait sıkıntıları var. Ee, sizin kendinize ait, sektörünüze ait, sizin firma olarak değil ama sektör olarak yaşamış olduğunuz sıkıntılar var mı?
Şimdi her şeyden önce bu konu Türkiye'de yeni.
Evet.
Profesyonel olarak biz uğraşıyoruz. Birkaç firma daha var. Tanıtım İnsanlarımız bilmiyor.
Evet.
Mesela aa kışın kiraz olur muymuş diyor. Misal.
Evet.
Ya diyor ki Ocak ayında veya Şubat ayında olur mu? Tanıtım eksikliğimiz var.
Önemli, önemli olan nereden geldi değil mi efendim?
Nereden geldi? Evet.
Tabii ki bölgesinde olduktan sonra.
Aa, bu acaba e, soğuk havadan mı çıktı? Donduruldu mu? Taze değil mi? Organik değil mi? İçine bir takım ilaçlar kondu mu?
Hormonlu mu?
Hormon gibi endişeler haklı olarak olacaktır ama işte bizim bu tanıtım çabalarımızla bunların da üstünden geleceğine inanıyoruz.
Ne diyoruz o zaman? Efendim antalya manav nokta com'u arıyoruz. Bu güzel meyvelerimizden e, sipariş vererekten tadına bakıyoruz ve ondan sonra da memnun, evet, gönül rahatlığıyla sürekli olarak sizden canımız istediği zaman bir telefon kadar yakınız.
Evet. Gönül rahatlığıyla siparişle.
Aynı zamanda web sayfamızda olduğu için kolaylıkla size ulaşabiliyoruz ve Türkiye'nin her yerine e, en geç iki gün içinde tazeliğini koruyacak şekilde ile ulaştırabiliyoruz değil mi efendim?
Tabii ki efendim. Tabii ki.
Evet, e, peki son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bizi deneyin ve dostlarınıza tavsiye edin.
Evet, farkımızı da görün diyorsunuz değil mi?
Görün tabii ki. Yaşayarak görün.
Evet, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz efendim sizlere.
Ben teşekkür ederim efendim.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Antalya Konyaaltı'nda bulunan antalya manav nokta com'dan seslendik. Söz Merkez Stüdyolarında.